Merhabalar herkese, kanalıma hoş geldiniz. Abone olmadıysanız eğer sağdaki abone ol yazısına tıklayarak ücretsiz abone olabilirsiniz. Bugün sizlere yine güzel bir motif örneğim var. Bununla isterseniz runnerlar, isterseniz bluzlar, farklı örgüler yapabilirsiniz. Şimdi şöyle başlıyoruz. Başlayalım. Sihirli halka yaparak başlıyoruz. Şuradaki ipi biraz uzun tutalım. Çünkü bu sihirli halkanın içine şöyle bir tane zincir çektim. 24 adet sık iğne yapıyoruz. Evet, birinciyi yaptım. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, parmağımızı çıkartabiliriz buradan. 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Bakın, o yüzden burayı uzun tutun dedim. 20 oldu. 21, 22, 23, 24. Şimdi şu ipimizi çekmeye bile gerek kalmadı. Bakın hafiften belki birazcık sıkıştırabiliriz. 24 tane sık iğne yaptım. Burada geliyorum. İlk yaptığım sık iğnenin tepesine giriyorum. Şöyle birleştiriyorum. Büyük bir orta halkamız olacak. Evet. Bu bir runner modeli arkadaşlar. Aslında masaörtüsü runner tarzında yapılan bir modeldi. Ama tabii ki farklı bir sürü şey yapabilirsiniz. Şimdi 2, 3, 4 tane zincir çekiyorum. Aynı yere, noktaya, yani birleştirdiğim noktaya batıyorum. Bir tane ikili trabzan. Bir zincir çekiyorum. Bir sık iğne atlayıp bir sonraki sık iğneye batıyorum. Bu ipimi de burada gizlemeye çalışıyorum şöyle. Bir tane ikili trabzan, bir zincir. Aynı noktaya tekrar batıyoruz. Bir tane ikili trabzan. Tekrar bir zincir. Her arada bir zincirimiz var. Bir tane atlıyoruz. Bir sonrakine bir tane ikili trabzan, bir zincir. Sonra tekrar bir tane daha ikili trabzan. Bir zincir, bir sık iğne atlıyoruz. Bir sonrakine batıyoruz. Bir trabzan, bir zincir, tekrar aynı yere batarak bir trabzan ve tekrar bir zincir. Şimdi bu şekilde başlangıç noktasına kadar geliyorum.
Evet, sırayı tamamladım. Bakın arkadaşlar şöyle. Şimdi V'leri sayıyorum. Bakın şöyle hep aynı yere battığımız için şöyle bir V oluşuyor. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 tane V yapmışım. Bir tane zincir çekiyorum ve ilk yaptığımız bu zincir çekerek başlamıştık. Üçüncü zincirine batarak şöyle birleştirelim. Buradan 1, 2, 3 tane zincir çekiyorum. Tığımı bir kez doladım. Şimdi üçlü trabzan yapıyorum. Aynı yere batıyorum tekrar. Önce bir, sonra iki, sonra iki aldım. Her trabzan üzerine iki tane trabzan yapacağız. Bir zincir çekiyorum. Hemen yanındaki, yani bu V burası, hemen yanındakine tekrar, pardon ikili değil üçlü yapıyorum. Bir trabzan, aynı yere batıyorum, tekrar bir trabzan, iki tane trabzan. Bir zincir çekiyorum. Tekrar bakın buradaki V'nin üzerine geliyorum. Buraya iki tane, buraya iki tane yapıyorum. 1, 2. Her ikiden sonra, yani her iki trabzandan sonra bir tane zincir çekiyoruz. Diğer trabzan üzerine batıyoruz. 1, 2. Bir zincir, tekrar diğer V'ye geçiyoruz. Buraya bir, buraya iki tane trabzan, buraya da iki tane trabzan. Arada da bir zincir var. 1, 2, arada bir zincir, tekrar hemen yanındakine 1, 2, bir zincir, bir sonraki trabzana geçiyoruz. 1, 2, yani alt sıradaki her bir trabzanın üzerine iki tane trabzan yapıyoruz ve bir zincir çekip tekrar diğerine geçiyoruz. 1, 2. Bu şekilde etrafını komple dolanıyorum, dönüyorum. Evet, bir sırayı daha tamamladım. Her trabzanın tepesine iki tane iki tane trabzan yaptık. Şimdi bir zincir çektim. İlk yaptığımız trabzanın üzerine batıyoruz. Birleştiriyoruz. Tekrar 3 tane zincir çekiyorum. Tığımı doladım. Hemen yanındakine, yani alt sıranın aynısını yapacağız. Hemen yanındakine bir tane üçlü trabzan yapıyoruz. Bir tane zincir. Hemen yanındakine yine 1, 2, bir zincir. Bir sonrakine 1, 2, bir zincir. Yanındakine 1, 2. Alttaki her iki trabzanın üzerine 2 tane trabzan, aralarda tekrar bir zincir çekerek bir sırada bu şekilde dolanıyoruz. Şöyle. Evet, başlangıç noktasına geliyorum, dönüyorum. Evet, bir sırayı daha tamamladım. Bakın şöyle. Şimdi tekrar bir zincirimi çektim ve ilk trabzanın tepesine batarak kaydırıyorum ve birleştiriyorum. Evet, buradan sonra da yine 3 tane zincir çekiyorum. Bu birinci trabzan. Hemen yanındakine 2 tane trabzan yapıyorum. Hemen yanındaki trabzanın üzerine yine üçlü trabzan, 1, aynı yere batıyorum. 2. 2 tane zincir. Burada 2 zincir çekiyoruz artık. Diğer ikilinin üzerine geliyoruz. Birincisine bir tane yapıyorum. İkincisine 2 tane trabzan yapıyorum aynı yere batarak. 1, 2. 3 tane trabzan yapmış oluyoruz. 2 zincir. Birinci trabzanın üzerine bir trabzan, ikinci trabzanın üzerine 2 tane trabzan yapıyoruz. Her iki trabzanın üzerinde 3 tane trabzanımız olacak. Şimdi tekrar başlangıç noktasına kadar gelelim arkadaşlar. Evet, bu sırayı da tamamladım. Şöyle yakından göstereyim. Üçer tane trabzan yaptık bakın. Şimdi de dörder tane trabzan yapacağız bunların üzerine. 2 tane zincir çektim. Tekrar ilk trabzanın zincirin, daha doğrusu bakın 3 tane zincirle çıkmıştık. Tam onun üstüne batıyorum. Ama şöyle 2 tane ilmek almaya çalışıyorum buradan. Alamıyorum. Evet. Şöyle birleştiriyorum. 3 tane zincir çekiyorum. Şimdi bu birinci trabzanım. Hemen yanındakine batıyorum. İkinci trabzan. Diğerine batıyorum. Buraya 2 tane trabzan yapıyorum. Bu şekilde 4'e çıkartıyorum. 2 zincir çekiyorum. Hemen yanındaki trabzanın üzerine bir tane, hemen yanındakine tekrar bir tane, 2. 2 tane de bu son yuvaya batarak yapıyorum. 4 tane trabzan yapmış oluyoruz. 2 zincir, tekrar aynı işlemi sıra sonuna kadar tekrarlıyoruz. 1, 2. Sondaki trabzana da 2 tane trabzan yapıyoruz. 2 zincir. Böyle devam ediyoruz. Yine başlangıç noktasına kadar geliyorum şimdi. Evet, bir sırayı daha tamamladım. Şimdi aynısından bir sıra daha yapıyoruz. 2 tane zincir çektim. Yine birleştirme noktasındaki ilk zincirin üzerine şöyle kaydırarak birleştirdim. 3 tane zincir ve alttaki 4 trabzan üzerine 4 tane trabzan yapıyoruz. 2 zincir çekiyoruz. Tekrar bir sonrakine 4 tane trabzan. 1, 2, 3 ve 4. 2 tane zincir, tekrar. Bu şekilde bir sıra daha dolanacağız. Artırma eksiltme yapmıyoruz burada. Her bir trabzanın üzerine birer tane trabzan yapıyoruz. Aralarda da 2 tane zincir çekiyoruz arkadaşlar. Şöyle biraz ütülediğimizde daha güzel görünecektir. Şuradaki halkayı kesinlikle sıkıştırmayın. Yoksa marullanır. Burada hiç sıkıştırılmayacak. Bu şekilde dolanıyorum, dönüyorum. Evet, bu sırayı da tamamladım. Başlangıç noktasına geldim arkadaşlar. Şimdi yine 2 tane zincirimi çektim. Birinci trabzanın tepesine batarak şöyle, pardon, birleştiremedim. Birleştiriyorum ve bir zincir çekiyorum. Şimdi buradan şuraya kadar, evet öyle başlayalım. Birleştirdiğim noktaya batıyorum. Sık iğne yapıyorum. 1, hemen yanındakine 2, hemen yanındakine 3, 4, boşluğa batıyorum 5, boşluğa batıyorum 6, boşluğa batıyorum 7. Şimdi tekrar trabzanın tepesine batıyorum 8, 9, 10, 11. Evet, birleştirme noktasından buraya kadar 11 tane trabzan yaptık. 4 tane buraya, 4 tane buraya, 3 tane de boşluğa batarak yapıyoruz. Şimdi 10 tane zincir çekiyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bir sonraki trabzanın üzerine geliyoruz. Yine sık iğne. 1, 2, 3, 4. Boşluğun içine 5, 6, 7. Tekrar trabzanın üzerine batarak devam ediyorum. 8, 9, 10 ve 11. Buradan yine 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane zincir. Hemen bir sonraki trabzanın üzerine geliyorum. Yine 11 tane sık iğne yapıyorum. 4 tane trabzanların tepesine, 3 tane boşluğa batarak tekrar 4 tane trabzan tepesine. Şimdi yine 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 zincir. Ve tekrar 11 tane sık iğne. Evet, şimdi bu şekilde başlangıç noktasına kadar gelelim. Evet, başlangıç noktasına geldim bakın. Bunlardan 12 tane olacak bütün modelin etrafında. Şimdi tekrar 10 tane zincir çektim. Burada sık iğne ile başlamıştık. Geliyorum ilk sık iğnenin üzerine birleştiriyorum. Şimdi ipimi sık iğnelerin üzerinden 4. sık iğneye kadar taşıyorum. Şuradaki trabzanın hizasına kadar gelelim. Evet. Bir tane daha gelelim. Bir tane zincir çektim. Aynı yere batıyorum, bir sık iğne. Bir sonrakine batıyorum, bir sık iğne. Bir sonrakine batıyorum, üçüncü sık iğne. Burada 1, 2, 3, 4 zincir çekiyorum. Son yaptığım sık iğnenin üzerinden şöyle bir pipirik yapıyoruz. Hemen yanına 2 sık iğne daha yapıyoruz. Toplamda 5 tane sık iğne yapmış olduk. Şimdi buradan tığımızı dolayıp burada oluşturduğumuz boşluğun içine giriyorum. 7 tane trabzan yapıyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4 tane zincir çekiyorum. Yine bir pipirik yapıyoruz burada. Son yaptığımız bu trabzanın tepesinden bu şekilde giriyoruz. İlmeğimizi çekiyoruz. Bu tarafa doğru tekrar 7 tane trabzan yapıyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Evet, şimdi geliyoruz bunu, bakın şurada şöyle sayalım. 1, en baştakinden 1, 2, 3, 4. Dördüncüye sık iğne ile sabitliyorum. Hemen yanına ikinci sık iğne, hemen yanına üçüncü sık iğne yapıyorum. Tekrar 4 tane zincir çekiyorum burada. Tekrar bir tane pipirik yapıyoruz. Sonra yanına 2 tane daha sık iğne. Bu şekilde. Şimdi tekrar tığımızı dolayıp boşluğun içine giriyorum. Yine 7 tane trabzan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4 zincir. Tekrar şöyle tepeden doğru girerek ilmeğimizi alalım, kaydıralım. Ve tekrar 7 trabzan. Toplamda 14 tane trabzan yapmış oluyoruz bu boşlukların içine. Evet, 3, 4, 5, 6, 7. Yine geliyorum, bakın 4. trabzanın üzerindeki sık iğneye diyelim. Şöyle bir sık iğne ile birleştiriyorum. Sonra yanına ikinci sık iğne yapıyorum. Üçüncü sık iğne yapıyorum. Burada tekrar 4 tane zincir çekiyorum. Aralarda da yine böyle bir pipiriğimiz var. 2 tane sık iğne. Yine tığımızı doluyoruz. Diğer boşluğun içine giriyoruz. Bakın, bu şekilde kenar kısmını tamamlıyoruz arkadaşlar. Şimdi tamamlıyorum, dönüyorum. Evet, sona geldim arkadaşlar. Bakın şöyle bir modelimiz oldu. Şimdi başlangıç noktasına geliyoruz. Burada zaten sık iğne ile başlamıştık. İlk sık iğnenin üzerine batarak birleştiriyorum. Ve ipimi kesiyorum. Bunu hemen şöyle gizleyelim.
Evet. Şimdi buna şöyle bir işlemden geçeceğim arkadaşlar. Tek renk, düz, sade bir şey oldu. Bakın kahverengiyle maviyi ben çok yakıştırırım. Mavi bir renkle üzerinden şu çizgiler halinde gidiyoruz. Bakın birazcık uzun yapalım bunu. Bu kadar yeterli sanırım. Yapmayabilirsiniz de tabii ki. Bu arada ipim Alize Cotton Gold arkadaşlar. Bu iple ve 3 milimetrelik tığla ördüm. Bunu istediğiniz incelikte ve kalınlıkta iplerle örebilirsiniz. Aynı ölçülerde yapabilirsiniz. Evet, şöyle şimdi trabzanların arasından şöyle arkadan geçiriyorum bakın. Zincir çektiğimiz boşluklardan şöyle arkada bir miktar bırakalım. Bir alttan bir üstten bu şekilde mavi renkle dolanacağım. Böyle biraz renk gelsin, hareket gelsin. Bir alttan bir üstten zincir boşluklarından başlangıca kadar gelelim önce. Şuradan başlamıştık bakın. Şimdi altı çekiyorum ipimi. Burada da arkada başladığım nokta var. Şöyle arkayı çevirelim. Hemen buradan bunu sabitleyelim bağlayarak. Gerdirmeden, sıkmadan tabii ki. Sonradan bu ipimizi gizleyerek saklarız. Evet, şimdi buradan şöyle çevireyim bakın. Ortayı dolandık. Şu tabii kenarda kalacak. Bunu sonra gizleyeceğiz. Şimdi bir üste geçiriyorum. Yine bir üstteki trabzanların üzerine geçelim. Aynı şekilde gidiyorum bakın, bir alttan bir üstten. Renkli bir şey düşünüyorsanız tabii bunu yapmanıza hiç gerek de yok. Böyle de tabii ki kullanabilirsiniz. Modelin orijinali böyle değil zaten. Ama tek renk kahverengi beni biraz boğdu.
Aralarda zincir çektiğimiz yerlerden bu şekilde dolanıyorum. Yine sona geldim bakın. Sona geldiğimde direkt şöyle de aslında yukarıya çıkabilirim ama öyle çıkmıyorum. Ben yine iğnemi arkaya geçiriyorum. Bakın şöyle arkaya geçirdim. Şu ipimizi de şuradan daha ince bir tığ bulalım. Bakın tam alta geçmeden, kahvenin altına geçmeden şu maviyi burada birazcık sabitleyelim. Buradan kesebiliriz artık. Evet. Bakın burada kaldım. Şöyle trabzanların altına geçmeden iğnemi şu şekilde geçiriyorum. Bir kez daha yapalım. Çünkü yukarı geçerken kayma oluyor yukarıya doğru. Şimdi bakın bir üstteki satıra geçtim. Yine bir alttan bir üstten. Böyle de bırakabilirsiniz. Sonuna kadar da yapabilirsiniz. Nasıl dilerseniz, nasıl gözünüze güzel görünürse. Şimdi başta videoda bluz yapabilirsiniz dedim. Ama mesela bluz için bu büyük bir motif oluyor. İpim kalın olduğu için bu şekilde oldu. Daha ince iplerle örebilirsiniz. Bunu böyle iki tane iki tane pipiriklerden birleştiriyorsunuz her defasında. Yine sona geldim. Yine bakın buradan böyle geçmiyorum. Şöyle geçtiğim zaman bu ip yukarı doğru kayıyor. O yüzden ben önce altta bu şekilde bitiriyorum. Şurada bir sabitleme yapıyorum. Bir tane daha yapalım. Evet, sonra bir üste geçiyorum. Bakın şuradan geçsek daha iyi olacak.
Şu yuvarlağın ucu böyle kaymasın diye bu şekilde geçiyorum. Şimdi diğerlerini de şöyle dolanacağım. Döneceğim. Evet arkadaşlar, son trabzan sırasına kadar yaptım. Bakın şu son iki tane de denk getirdim. Yani aynı şekilde başlayarak iki trabzan üstte, iki trabzan üstte gitti. Burası da altta altta. Yani üstte çizgiler, burada çizgiler yok. Yine bir alttan bir üstten giderek yaptım bunu. Şimdi şöyle, bu arada böyle bir şey yapacaksınız eğer bu iğne taktığınız ipi biraz daha uzun tutun. Ben biraz kısa tuttum. Tekrar ek yaptım. Şimdi bunu burada şöyle birazcık gizleyelim, sökülmesin. Sıkıştıralım. Keselim. Evet. Bu şekilde arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Bunu böyle supla olarak da kullanabilirsiniz. Runner'larda kullanabilirsiniz. Dediğim gibi birleştirme şekilleri hep iki tane pipirikten son sırayı yaparken birleştirerek yapıyorsunuz. Kağıt iplerle yapabilirsiniz. Yine bu şekilde etrafına başka renkle geçebilirsiniz. Gayet güzel olur diye düşünüyorum. Beğenip beğenmediğinizi merak ediyorum. Yorumlara yazarsanız sevinirim arkadaşlar. Şimdilik bu kadar diyorum. Daha güzel modellerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.